Çin yönetiminin özellikle genç erkekleri potansiyel tehdit olarak algıladığı Doğu Türkistan'da genç nüfus büyük zorluklarla yüz yüze.
2000 yılından itibaren Çin yönetimi Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türk'ü ailelerin ilköğretim ve lise çağındaki çocuklarını topluyor.
2000-يىللاردىن بېرى خىتاي ھۆكۈمىتى شەرقىي تۈركىستان خەلقىنىڭ ئىچىنى ۋە دىنىنى، مەدەنىيىتىنى ئۆزگەرتىپ، باستۇرۇش بىر خىل سىياسەتلەرنى قوللاندى.
Komünist yönetim bu çocuklarımızı Çin'in içlerindeki şehirlere zorla götürüyor ve oradaki Çin okullarında Çinli öğrencilerle birlikte eğitim ve öğretim yapmaya zorluyor. Bu çocuklar Çinli öğretmenlerin gözetiminde ayrı yurtlarda kalıyor ve zorla Çince eğitim ve öğretime tabi tutuluyorlar.
بۇنىڭ مىسالى، مەسىلەن، 2000-يىلدىن بېرى شەرقىي تۈركىستانلىق باشلانغۇچ ئورتا مەكتەپتە ئوقۇغان ئوقۇغۇچىلارنى خىتاي شەھەرلىرىگە ئاپىرىپ، ئۇلارنى خىتايچە ئوقۇتتى.
Bunların kendi aralarında Türkçe konuşmaları yasaklanmış durumda.
مەن خىتايدا ياشىغان زامانىمدا
Bu öğrencilerin okullarına gelen Uygurlarla temas etmeleri ve hatta görüşmeleri men edildi.
يەنى 500 ئوقۇغۇچىنىڭكى خىتايغا ئەكېلىپ، ئۇلارنىڭكى خىتايچە مائارىپ بىلەن تەربىيەلەنگەنلىكىنى كۆردۈم.
Çinliler bu uygulamaları çok sıkı bir şekilde kontrol ediyorlar. Bu katı ve tecrit edilmiş hayata alışamayan ve dayanamayan zavallı çocuklardan ailelerinin yanına kaçıp gelenler tahribata uğruyorlar. Aileleri ise çeşitli cezalara çarptırılıyor. Kaçanların ailelerine ödeyemeyecekleri miktarda ekonomik ceza tatbik edilmektedir.
بۇ شەرقىي تۈركىستانلىق ئوقۇغۇچىلار بۇ خىتاي شەھەرلىرىگە
Benim ticaret yaptığım Çin şehirlerinden birinde bu şekilde getirilen Uygur çocuklarını bizzat gördüm ve sayılarının 500 civarında olduğunu öğrendim.
ئەكەلگەندىن كېيىن، ئۇلارنى پۈتۈنلەي يەنە ئايرىم بىر يەردە خىتايلار ئەكەلگەن، ياتقۇزۇپ، ئۇلارنى جەمئىيەتتىن ئايرىپ، يەنە ئۇلارنىڭكى تىلىنى، دىنىنى يوق قىلماق.
Yeterli eğitim imkanlarından mahrum olan birçok genç, iş bulamadıkları Doğu Türkistan'dan ayrılarak çeşitli ülkelerde iş bulma umuduyla bilinmezlere doğru bir yolculuğa çıkıyor. Türkiye ise Doğu Türkistanlıların en çok umut bağladıkları ülke olarak bu zorunlu yolculukların öncelikli adresi oluyor.
Memleketime geldim ve polislerin beni aradığını öğrendim. Arkadaşlarımdan beni neden aradığını sordum. Onlar dedi ki, polisler senin yurt dışındaki Çinlilere karşı teşkilatlara katıldığını söyledi. Ben onlara yurt dışında hiçbir şey yapmadığımı söyledikten sonra onlar sen yurt dışında hiçbir şey yapmadıysan da onlar yaptığını düşünüyorlar dedi. Arkadaşlarımın da tavsiyesiyle polisler beni bulmadan hızlı bir şekilde kaçak olarak Doğu Türkistan'dan çıktım. Ben tekrar Kırgızistan'a döndüm ve 5-6 sene kaldım. Kırgızistan'da da özgür olamadım. 4-5 defa hapse girdim ve para verip onların beni Çinlere teslim etmesinden kurtuldum. Ve bunun için kaç bin dolar harcamak zorunda kaldım. Kırgızistan'da da özgür yaşama imkanım olmadı. Sonra Türkmenistan'a gittim ve zor koşullarda yaşadım. Sonra İran'a gittim ve onlar da beni sahte pasaportla gelmişsin diye 40 gün hapse attı. Ben hapisten çıktıktan sonra Türkiye'ye kaçak yolla geldim ve burada yaşıyorum. Ben Türkiye'ye 2000 yılında geldim ve çalışmaya başladım.
Sokaklarda oyuncak, çocuk elbisesi sattım. Boşuna zaman geçirmedim. Türkiye'de bir gün çalışmazsam zor duruma düşeceğimi biliyordum. Şimdi zor geçiniyoruz. Ne yapacağımı bilemiyorum. İnşallah durumumuz sonra iyileşir. Allah kolaylık verir.
Bugün Çin hapishanelerinde on binlerce Doğu Türkistanlı mahkum bulunuyor. Komünist yönetim idam cezası vermediği Doğu Türkistanlıları uzun yıllar çok kötü şartlarda, hatta çeşitli işkence uygulamalarına maruz bırakarak mahkum ediyor.
Ben Doğu Türkistan'da toplam 12 sene yattım. İlk hapis cezamı aldığımda daha 15 yaşındaydım. Suçumsa Allah'ın varlığını ve birliğini dile getirmek oldu. İnsanlara Allah'ı ve onun Resulünü anlattığım için mahkum oldum. Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan'daki kurduğu hapishaneler dünyadaki hiçbir devletin hapishanesine benzemiyor. Çinlilerin bu hapishaneleri çok dehşetli. Çok fazla baskı ve şiddetli işkenceler var. En büyük sıkıntımız ise açlık oldu. Karnım 12 yıl boyunca doğru düzgün doymadı. Hiç dinlenme yok. Durmadan bazı ağır işleri yapmaya zorlanıyorsunuz. Mahkumların Doğu Türkistan'la ilgili kendi aralarında konuşmaları yasak. Sadece çalışıp yatıyorduk. Günler, aylar, yıllar bu şekilde geçti. Karanlık hücreler var. Tek kişilik, iki kişilik ya da üç kişilik karanlık hücrelerde kalıyordu. Kötü şartlarda sorgulamalar yapıyorlardı. Hakaretler ve işkencelerle dolu sorgulamalar. 12 yılım bu şekilde geçti.